Merhaba, 19-25 Mayıs haftasına hoş geldiniz. Sevgili izleyiciler, bu hafta Ay Oğlak Burcu'nda olacak. Pazartesi sabahı ve Boğa Burcu'ndaki Güneş'le üçgen açı yapacak. Ardından saat 10'da boşluğa girecek. Öğleden sonra 12.58'den itibaren Ay Kova Burcu'na geçiş yapacak. Hafta sonu biraz daha ciddi ve sorumlu enerjiler etkisi altındaydık ve pazartesi öğle saatlerinden itibaren Ay Kova burcuna geçince daha özgür, daha sosyal enerjiler bizi etkileyecek. Grup çalışmaları, arkadaşlıklar, sosyal faaliyetler, toplumsal konular biraz daha ilgimizi çekebilir, daha idealist tavırlar içerisinde olabiliriz. Özellikle hava grubu burçlar için terazi, ikizler ve kova burçları için haftanın ilk günleri ayın pozisyonları daha destekleyici olacak. Evet, 20 Mayıs Salı gününe geldiğimizde gün boyu Ay Kova burcunda ilerliyor olacak. Ve Mars Terazi burcunda artık ileri gitmek üzere düzeliyor. Biliyorsunuz Mart başından beri Mars Terazi burcunda retro hareketteydi ve özellikle Terazi burcu, Koç burcu ve diğer öncü burçları biraz daha zorlayıcı bir pozisyondaydı. Şimdi Mars düzeliyor. Bu durumda enerji daha direkt hale gelecek ve daha yararlı, verimli hale gelecek. Özellikle ilişkiler, hukuksal konular, eşitlik, adalet, hak, hukuk, estetik, sanat, güzellik gibi konularla ilgili Mars Terazi burcunda enerjisini biraz daha direkt olarak kullanmamıza yardım edecek. Hava grubu burçları için ikizler, terazi ve kova burçları için Mars'ın Terazi burcundaki seyri daha yararlı olacak. Evet, 21 Mayıs'ta Ay Kova burcunda son dördün fazında ilerliyor olacak. Sabah saatlerinde Güneş'le kare açı yapan Ay sabah 6'dan itibaren boşluğa girecek. Ay Güneş karesi biraz duygularımız ve düşüncelerimiz arasında gerginlik yaratabilir. Karşı cinsle ilişkilerde de birazcık daha dengeli olmaya çalışmalıyız. Öğleden sonra 15.20'den itibaren Ay Balık burcuna geçiş yapınca daha duygusal ve içe dönük enerjiler gündemde olacak. Aynı gün Güneş'in de burç değiştirdiği bir gün. Güneş artık Boğa'dan ayrılacak ve İkizler Burcu'na geçiş yapacak. 21 Mayıs'tan itibaren Güneş özellikle günlük hayatımızı biraz daha hareketlendirebilir. İletişim, eğitim, yakın çevre ilişkileri, seyahatlerle ilgili konular daha fazla enerji altında olacak. Haberleşme trafiği de çok artabilir günlük hayatımızda. 22 Mayıs'ta bütün gün Ay Balık burcunda olacağı için daha içe dönük ve duygusal enerjiler söz konusu. Biraz daha sezgilerimizi dinleyebiliriz. Empati yeteneğimiz artabilir. Yakınlarımıza, çevremize karşı biraz daha duyarlı olabiliriz.
23 Mayıs'ta sabah saatlerinde Ay Merkür'le kare açı yapacak ve 9.26'dan itibaren boşlukta olacak. Bu da biraz iletişim sorunlarının olabileceğini işaret ediyor. Özellikle değişken grup burçlar, ikizler, balık, yay ve başak burçları iletişimlerinde sorun yaşayabilirler. Zihinsel olarak odaklanma sorunları olabilir. Bunun yanı sıra yanlış anlaşılmalar ilişkilerimizde ve sosyal ilişkilerimizde biraz problem yaratabilir. Dikkat etmeliyiz. Akşam 19'dan itibaren Ay Koç burcuna geçiş yapacak ve daha aktif, enerjik, dışa dönük enerjiler gündemde olacak. Hafta sonu Ay Koç burcunda ilerliyor olacak. Bu da motivasyonumuzun ve cesaretimizin yükseleceğini, ancak biraz sabırsız ve düşünmeden de hareket etme potansiyelimizin olduğunu gösteriyor. Bunun yanı sıra Yengeç burcundaki Jüpiter ve Akrep burcundaki Satürn arasında da ayın 24'ünde çok güzel üçgen bir açı etkili olacak hafta sonu. Birkaç gün bu açının etkisi devam edecek. Özellikle uzun vadeli konular için çok destekleyici ve yardım edici olabilir. Maddi manevi konularda yardımlar alabiliriz ve girişimlerimiz de başarılı olabilir Jüpiter-Satürn üçgeninin etkisi altında. Evet sevgili izleyiciler, haftanın genel etkileri böyle. Tabii ki daha detaylı bilgiler için burcunuzu ve yükselen burcunuzu da takip etmelisiniz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.